Selamünaleyküm arkadaşlar. Renault Trafic, yani Opel Movano da Renault Trafic diyelim. bir dokuz motoru, her şeyi hazır. Birazdan toplamaya başlayacağım. Şimdi oraya gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. bir dokuz Opel Vivaro motoru geldi. Toplayacağız. Karteri kırıktı. Yeni karter. Krangı değişti. Bir tane piston kolu değişti. Pistonlar ve gömlekler hepsi değişti. <clears throat> Arkadaşlar devir daim pompası, yağ pompası, devir daim arka borusunu bir önceki videomuzda çürük olduğunu söylemiştik. Krangın eskisi arkadaşlar. <clears throat> Şuradan yatak sarmış. Burası pırıl pırıl ama görüyorsunuz. Evet. Pistonların eskileri. Piston kolunun eskisi. Odaklıyorum. Şurayı nasıl sardırmış olduğunu göreceksiniz. Evet. Piston da değişiyor. Evet. Aşağıdayken <clears throat> siboplar, sibop kayıtları, sibop lastikleri ve silindir kapağın yüzeyinin taşlanması arkadaşlar. Şöyle. Evet. Takım contamız keçilerine varıncaya kadar hepsi içinde. Evet. <clears throat> Arkadaşlar pistonlar Yenmak piston. Yerli malı, yurdun malı, herkes onu kullanmalı. Nasıl İtalyanlar, Almanlar milliyetçilik yapıp kendi ürünlerini kullanıyorsa biz de Türkler olarak <clears throat> kendi ürünlerimizi tercih etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yenmak pistonlar. Evet. Evet arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Ve <clears throat> bir getir Hasan buraya. Şuraya bastırıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde şuraya bastırıyoruz. Bastıraraktan keçemizi şu şekilde yitiyoruz arkadaşlar. Yitiyoruz. Keçemiz şu anda yerinde. Yalnız arkadaşlar Grang'ın arka kepinde şuralarda kanallar var. Hem burada hem burada. Bazı tamirci arkadaşlarımız buraya balyayı sürüyorlar, pamuk koyuyorlar.
Kemal Usta.
Balyayı sürüyorlar, pamuk koyuyorlar, pamuk dolduruyorlar. Ama zamanla o pamuk orada yağ kaçırmaya sebebiyet veriyor. Orijinalinde <clears throat> iki tane lastik conta var. Ve bunları ben mutlaka buluyorum ve takıyorum. Yaklaş bir dakika. Şu şekilde kanalı olan kısmı bu tarafa gelecek.
Hafif burayı fazla bırakıyorum. Aşağıya doğru indirirken düze düz oluyor. Şu şekilde hafif fazla bırakıyorum. Ve buraya motor toplama silikonunu süreceğim. Süreceğim. Ve arkadaşlar buradan yavaş yavaş indireceğim. Onu sadece bizim bunu göstermemdeki gaye, buraya pamuk koyan ustalarımız var. Zamanla buradan şakır şakır yağ kaçırıyor. Bu hangi arabalarda var? Onu göster bana. Arkadaşlar bir dokuz Kangoo Clio, bir dokuz Renault Trafic motorlarında arka kepte bu kanallar var. Bu kanallara mutlaka şu lastiklerin koyulması lazım pamuk yerine. Evet arkadaşlar, gel buraya. Şuradaki krankın kitleme e, cıvatası. Bunu söktüğümüz zaman burada bir kanal var arkadaşlar. O kanal, motoru çevireceğiz. Motoru buradan çevireceğiz. Buraya denk getireceğiz. Buraya pimini sokacağız. Şurayı göster. Krankın üzerinde motoru kitleme kanalı. Şuradan, şuradan şu delikten karşılayacak burayı ve kilitleyeceğiz. Karterimizin lastik contasını taktık. Şuradan dış yüzeye çok ince, dış yüzeye sadece sıvı conta süreceğim ve karterimi oturtturacağım. Yağ pompamız arkadaşlar kranktan zincirle alıyor. Buraya takarken zincirimizi de takacağız. Ondan sonra karterimizi kapatacağız. Ters çevireceğiz. Devam edecek. Arka krank keçisi değişti. Yağ pompası değişti. Ön krank keçisi değişti. Ön kapak takıldı. Karterin lastik contasını taktık. Fakat yine de inceden dış kısımlarına silikon çektik. Hamido tak bakalım. Oturtur kapağı. Yavaş yavaş dur. Hiç oynatma karteri. Tam güzel oturdu. Karter tapa pulu var mı üstünde? Var. Karşılıklı tutturalım.
Evet. Cillop gibi kapamız. Cillop gibi pistonlarımız. Dronluyorum, dronluyorum. Evet. Şimdi <clears throat> yine dayanamadım.
Selam.
Yenmak pistonları gösteriyorum arkadaşlar.
Getirdim. Bir tane enjektör getirdik. Araba çekti.
Takır takır takıyorum. Daha bugüne kadar hiç sorun yaşamadım.
Enjektörü çektim geldi. Geldim fişi çektim. Yer değiştirdim.
Kendi ülkemizin ürününü takmaktan da gurur duyuyorum arkadaşlar. Pırıl pırıl. Ya Allah bismillah kapağı oturtuyoruz.
Getir Ahmet civataları. İki tane.
Hamido cıvataların dişine tel fırça vuruyor. Kapağı daha güzel kavrayıp güzel sıksın diye. Tak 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 cıvatalarını tak. Takır takır takalım. Turbomuz da yeni. Pırıl pırıl çarkı ezilmişti biliyorsunuz. Eksentriğin okuyucusu burada. <clears throat> Trigerimizi taktık. Trigerimiz yeniymiş. Devir daimimiz eskiydi. Ustalar devir daimi değişmemiş. Çürümüş devir daimin üzerine yeni triger takmışlar. Arkadaşlar <clears throat> bir dokuz trafik motorlarında sente kolay. Şurada bir çizgimiz var. Trigerde iki çizgi var. Bir tanesi buradaki noktaya geliyor. Odaklıyorum. Odaklıyorum. Bir tanesi bu noktaya geliyor böyle. Pompada maalesef <clears throat> işaret falan yok. Common rail pompalarda bir işaret de burada arkadaşlar. Odaklıyorum. Odaklıyorum. Evet. Şu yara şuradaki beyaz çizgi geliyor.
Buradan geliyoruz. Otomatik gergi değil. Gergisini biz el yumuşaklığına göre ayarlıyoruz. Çok gergin olursa sıkıntı olur. Çok gevşek olursa da sıkıntı olur arkadaşlar. Üst kapağımızı, enjektörlerimizi, her şeyimizi taktık. Silindir kapak cıvatalarımızı dereceyle sıktık. <clears throat> Şu demirin altında kalıyor. Devir dayımın geri dönüş borusu. Yeri zor olduğu için her motorda hafif çürük görsem değiştiriyorum arkadaşlar. Hiç acımıyorum çünkü onun için yarın bir gün bir usta sökmeye kalksa çok zorlanacak. Evet. Bu arada Semir, şunu bir açar mısın poşetini? Semir. Renault bir dokuz motorlarda çıkar. Trigger <clears throat> kayışının kapağı şu arkadaşlar. Her söktüğümde deforme oluyor. Niye? Çünkü elyaf bezden yapmışlar. Ben plastiğini takıyorum. Plastiği daha güzel duruyor arkadaşlar. Hem içine cıvata, taş, pislik parçalarını almıyor. Şu şekilde cıvatalarını takacağım zaten. Şu şekilde. Krankastan da taktığım zaman <clears throat> şimdi üzerinden çıkan eskisini göstereyim arkadaşlar. Terelelli. Tamamen gördüğünüz gibi suyu yiyince şişmiş. Ben plastik fiber takıyorum. Orijinali ama gördüğünüz gibi hayatı kaymış. Suyu yağ yiye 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 trigeri korumayı bırak, kendisini bile hoppada koruyamaz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık o dön çöpe. Yenisi de bu şekilde arkadaşlar. Elektrik tesisatı deforme olmuş. Balata spreyiyle yıkadık. Bantlıyoruz güzelce. Açık olan kısımları sarıyoruz. Semir şunları da yap abisi bak. Şunlar da dağılmış. Bunların da hepsini bir toparla, tamam mı? Motoru yerine taktığın zaman onları bir daha sarma şansımız yok. Opel Movano.
Semir, şapkan ne güzelmiş lan. Şapka diyorum, güzelmiş ya.
Evet.
Kıbrıslılarda bu şapkadan var hep. Kıbrıs'ta askerlik yaparken köylüler hep bu şapkadan takıyordu. Bir bak bakayım ana, turist Ömer gibi.
Ha?
Allah Allah.
Şap, şapka bunu aldım Yunan bu.
He?
Yunan aldım şapka.
Yunanlı'dan aldın. Şu gemiden giderken mi sınırdan?
Evet.
Seni Yunan, Yunanistan kabul etmedi mi?
Yok.
Ne dedi sana?
Pezevenk asker çok var.
Pezi, ama YouTube'a böyle şeyler söyleme. YouTube'da öyle şeyler söyleme.
Ben
Yunan askerleri sana gitme dedi.
bu zaten askeri bu. Ben aldım buraya.
He. Türkiye'ye geri mi git dedi.
<laughs>
<laughs> Açık kablo kalmasın abisi. Tek tek bak. Tamam mı? Gran okuyucusunun kablosunu da güzelce bantla. Yağımızı koyalım da şunun sesini duyuralım. Millet sabırsızlıkla bekliyor. Duydun mu beni?
Tamam bunu kablo bunu bant.
Hı hı, hadi bakalım yağ koy.
Ya bunu civata bunu karter takacağım.
Hı hı, tamam.
Nasıl?
Selamünaleyküm, kolay gelsin. Aleykümselam hocam.
Sondaj! Semir beni çekme, arabayı çek.
Ya o tesisinin pek elektriği barış yok.
Bas marşa. Gel bana. Gel. Opel Vivaro hayata döndü. Sağını solunu toplayacağız. Arabayı teslim edeceğiz. Arabanın sesinin yüksek olması, hiçbir hortumu takılmadı. Gösteriyorum. Gaz ver. Evet, arabamız çalışıyor arkadaşlar. Aksesuarlarını takıp arabayı teslim edeceğiz. Ben istop ediyorum şimdi. Evet arkadaşlar. Aracın sahibi güle güle kullansın. Opel Vivaro.